Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parti Panic videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmiyorduk ya, yanında kim var? Babam, aslan babam var.
Aslan oğlum, hadi bakalım.
Sözü sana bırakıyorum.
Selim bugün derslerini yaptığı için ödül olarak Parti Panic oynayalım dedik ve video çekiyoruz. Selim bir saniye oğlum, hemen şuradan.
Baba şu oyun seçmeyi yapalım mı? Ceza olarak bu arada limon var arkadaşlar. Cezalı oyun bu. Yani.
Evet, 7000 puan da bitsin. Botlar normal olsun. Tamam oğlum. Şimdi şu Selim'in tabirini aslında kapatıp açma var.
Hayır, hayır, hayır.
Gıcık değil, gıcık gıcık değil diyor Selim. Hayır ya, bu olsun ya.
Gıcık, gıcık. Hayır ya, gene de gıcık olsun.
Tamam hadi.
Tamam, gıcık. Değil. Değil. Gıcık. A, gıcık. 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 Değil.
Kayalardan kaçma değil mi?
Hı hı. Gıcık değil.
Değil. Değil. Balina olsun.
Hayır.
<laughs> Yemek yemek olsun.
Aa.
Oyun mu kaldı? Şeker toplama, hayaletten kaçma.
Evet, bu olsun. Bu da olsun.
Bu.
Bu olmasın.
En uyuz olduğum bölüm bu. Bu.
Bu da olsun.
Bu.
Olmasın. Olsun. Olmasın.
Direkten. Bu.
Olmasın.
Bu.
Olsun. Olmasın.
Sen bunu olmasın mı dedin?
Hı hı.
Tamam.
Olmasın.
Bu olmasın. Bu olsun.
Olsun.
Bu olmasın. Bu olsun.
<laughs> Fark etmedim zannediyorsa arabayı fark etti.
Evet. Hadi bakalım. Ben Mücahit yazan Süpermen'im ve ben başlıyorum.
Aa, bana dur. Bana bir şey yapsana.
Sen de ne yapayım?
Korsan yapsana.
Zaten senin korsanın var.
Apa.
Baksana arkadasın işte korsan. Gel lan buraya.
Aa, bir daha versin. Bir daha versin.
Ne yaptın oğlum? Dur.
Ben oynuyordum.
Şimdi bir daha mı seçeceğiz? Yok tamam. Hepsi ayarlıymış zaten.
Ben mavi.
Sen de bir başla. Ready de bakayım.
Are you ready, ready? Ya, vurma. Ben kaçıyorum gençler.
Kaçma.
<laughs>
Hadi bakalım ilk bölüm neymiş? Başlasana oğlan. Aa, ilk bölüm benim bölüm.
Ya.
Hoppa. Zıpla.
Hangi zıplıyordu?
Eğil. Eğil. Zıpla. Zıpla.
Ya.
Eğil.
Unuttum ama.
Zıpla. Zıpla. Eğil. Yapma. Yapma.
Zıpla, eğil, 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 zıpla, eğil, zıpla, eğil, zıpla, zıpla, zıpla.
Baba şunu da hatırlatayım. Hani o şeyler var ya, eğil. Eğil var ya baba.
Dur lan, dur, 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 dur.
Baba.
Dur lan.
Onların üstüne atlayacaksın birazdan. Oha, senin ne kadar puanın var.
Şu an ben kazandım bu bölümü.
Bakın benim puanım. Abi Allah kahretsin. Gelin buraya.
İlkten. Dikşin.
Ya ben bir saniye, ben tuşları unuttum ha. Bana vurma. Bakayım.
Tuşları öğren.
Ha.
Şu koltuğu bir tekmeleyeyim bakayım.
Pardon, yanlışlıkla oldu. Ben başka yerlere tekme atıyordum. <laughs> Ya yanlışlıkla oldu.
<laughs> Bütün eşyaları dağıttım. Dikşin, dikşin.
Aa, ben de anne masayı da atacağım. Aa. Başladım.
Şimdiki bölüm hangisiymiş bakalım. Oo.
Ya bana niye ki herkes vuruyor? Hop. Ya hangisi oluyordu? Ha?
Selim sen bu oyunu iyice unutmuşsun oğlum ya.
Bana acaba biraz yardımcı olsan?
Evet, yeni versiyonunu yükledik. Ultra grafikle oynuyoruz. Lan lan. Selim en mavi önde. Pardon, sarı önde. 8 puan yapmış sarı.
Ağzına tükürüyorsun. Ya!
Hı?
Aa, pardon, sen bana vurdun.
Yok, sen bana vurmuşsun sen. Lan neredeyse benden beri. Gel lan buraya. Sarı gel buraya, gel. Gel buraya sarı. Tüh, sarıya vuramadım.
Neyse şimdi vurursan.
Selim 7000 puanla bitiyor. Oğlum sen sonuncu olmuşsun ya.
Ben bu oyunu unuttum biraz. Ya niye vuruyorsun ya?
Hadi basılı tut.
Kankalığımız bitti. Aa!
Vurma lan.
Neye basılı tutayım?
Şuna basılı tutarsan oğlum zıplamaya oyun açılıyor.
<laughs> Bana vuramaz ki, bana vuramaz ki.
Şimdi görürsün vurur muyum vuramaz mıyım.
Sakın vurma lütfen baba. Ya!
Tamam gel, ben bunları döveyim, sen sulara dur. Hadi gel.
Aa, ya baba ya.
Sen sulara dur hadi, bu bölüm basit oğlum.
Ya bana niye evet dedin işte, bana vuruyorlar.
Yok yok, ben vuruyorum gel.
Ya üf. Senin yüzünden yanıyorum.
Ben bunları sudan uzak tutarım. Sen suya dur. Sen suyun peşinden git, ben bunları döverim. Gelin lan buraya. Neredesiniz lan siz? Gel lan buraya sarı. Heh.
Kafasında tava olan mavi ya. Ne? Açık mavi, ben koyu maviyim.
Ha, aferin sana. Dur dur suya dur.
Şu anda ben önde miyim?
Evet, birinci olacaksın. Çok az kaldı birinci olmana. Ve 1000 puan yaptı Selim.
Seli. Selocan oluyor kazanan.
Hileyle hurdayla bir şekilde yapmış oldun yani.
Ya!
Oh, <laughs> bir vurdum hepsine birden.
<laughs>
Hadi başlat oyunu.
Ya bekle bir dur. Lan.
Biz burayı dağıtıyoruz. Her oyuna başladığımızda buralar düzelmiş oluyor. Neyse ben evden çıkayım gideyim. Lan dur, beni sıkıştırdın, vurup vurup durma.
<laughs> Nasılmış beni devirme bowling topu gibi. Brrr.
Şimdi yüzme var galiba Selim.
Bakayım ne yüzmesi? O ne be?
Yüzme bölümü var ya bunda oynadığımız.
<laughs>
Gel enişte. Çabuk çabuk çabuk, hızlı hızlı.
Ölmek istemiyorum. Ahtapot.
Sen de benim gibi mi yapıyorsun?
<laughs> Çok zor ki.
Hadi 15 saniye kaldı, dayan. 100 100 100 100.
Lan baba yardım et.
Lan baba neymiş lan?
Dramas diyor.
İyi. Gri geçti, hadi bakalım.
Aa, berabere.
Evet, draw.
Ama sen hala öndesin ya.
Tabii ki öndeyim bak. Ama sen de şeyi geçtin bak, tencere kapalıyım.
Ya bari hile yapsan.
Bak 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 bak. Oğlum bana istediğin kadar vur.
<laughs>
Ben öndeyim. Beni geçemezsin. Bana istediğin kadar vur.
Anne, mami.
Allah Allah. Niye vuruyorsun bana?
<laughs> Çünkü sen bana hiç iyilik yapmıyorsun. Oyunda, oyunda, oyunda.
Niye yapmayayım?
Aha. Ben bunda iyiyim.
Benim yanıma gel. Aha ezildim. Senin bir tek sen kaldın.
Az sola kaçacaktın. Yanlış yere kaçtın.
<laughs> Nasılım? Bu oyunda?
İyi iyi. Hepimizden iyi oldun. Oo, aramızdaki puan farkı azaldı.
Sana yaklaştım. Ya bana niye vuruyorsun? Yavrum bana vurma, Allah Allah. O kadar yaşlı başlı adamım. Bak vursana vallahi kılıcımı çıkartıp kellesini alırım he, kelleni.
Hadi ulan bas bas oynayalım hadi.
Bak ben korsanım kelleni alırım.
Kimin kellesini alıyorsun sen?
Seni. Adam ol. <laughs> Aa, ben bunda çok iyiyim. Ben bunda hep 1000 puan oluyordum, hatırlıyor musun?
Tabii iyisin. Ben adamları dövüyordum. Sen de puan alıyordun.
Hayır, sen dövmüyordun. Bak. Sakın benim mavi yaptığım yerleri şey yapmayın, bozmayın.
Senin bu gamepad bozulmuş oğlum. Yukarı tuşu işlemiyor.
Tamam o zaman başka seç. Ben ne yapayım?
Ben diyorum gamepad bozulmuş, sen başka seç diyorsun.
E tamam, benim gamepad'imi falan kullan.
O hiçbir işe yaramıyor. Gel lan buraya tencere kafa. Şu sarıyı dövmem lazım ha. Drive. İkimiz de bin aldık. Ve onları geçtik. Ben onlara vurdum.
Hayır abi, ben senden önce aldım.
Bak sarı bindi. Ben sarıya bir tane vurdum. Sen onun bütün yaptığı yerleri şey yaptın.
Bir kere hile yapsam bu oyunda.
Ne gibi? Hile yok. Bizde her şey dürüstçe. Hile bizde yok.
Ya lütfen.
Lütfen. Lütfen. Hile yok bizde.
Ya beyefendi lütfen ya.
Olmaz.
Ya beyefendi lütfen. O kadar.
Hadi Selim. Eğer 2-3 bölüm kaldı ona göre. 7000 puan olan kazanıyor.
Ya ben burayı hiç sevmiyorum. Bak bunu niye seçiyorsun?
Seçtim. Aa, düştüm.
Lan herkes bana kafa getir.
Sakın sarıya vurulma.
<gasps> Gördün mü? Bak lava düşüyordu, son anda masa çıktı.
Evet, birkaç puan daha aldırdın son anda masa çıkarak. Beni geçtin mi sen? Sarıyı geçtin ama.
Geçmek üzereyim he.
Evet, sarıyı geçtin. Beni de çok yakınsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim alacak? Kim alacak?
Ben alacağım.
Hadi çığlardan kaçmacı olsun. Aa, kayalardan kaçmacaymış.
Ben hilemi yapacağım.
Şın. Ne hilesi?
Buradadır bak hilesi.
Bak şimdi onlar çarpılacak çarpılacak bak. Hop, o bir tanesi gitti. Ana, lan sarı vurdu beni, ezdi. Gel lan buraya.
<laughs> Ya baba niye yaptın işte? Kaybediyoruz. Ya. <laughs> Ya baba ya.
<laughs> Ne oldu? Seni vurdum, seni vurdum.
Ya adamları vuracağına beni niye vuruyorsun?
Sen oraya köşeye saklanırsan seni de vururum.
Al işte şimdi bir puan senden gerideyim.
<laughs> Lakin adamlara vururuz, sıkıntı yok. Yine sarıdan öndesin, bir şey olmaz be.
Senden önde olmaya çalışıyorum.
Elini çalıştırırsan beni geçersin. Totem kırmaca gelirse ben oynamayacağım, tamam mı? Sen kazan diye. Çığlardan kaçmaca geldi. Dur lan ben onlara bir tane vurayım. Ha? Sarı gel sana da bir tane çakayım. Dur lan.
Burada. Ya ben çığların altında kaldım. Ben öldüm.
Dur git lan, sen ölmedin. Heh, o yanlış yere gitti.
La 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 la.
Sarı gel buraya. Lan benim o sarıya vurmam lazım.
Hayır, ölmemem gerekiyor. Lütfen beni öldürmeyin. Ben daha ölmek için çok gencim.
Selim gel. Selim gel, o sarı kalsın orada. Gel gel, ne yapıyorsun gel.
Ya! Ya lütfen öl.
<laughs> Ben de takıldım. Sana bakarken, seni beklerken ben takıldım. Şu sarıya yenildik senin yüzünden.
Ya benim yüzümden değil, ben takıldım.
Vuracaktın ona bir tane.
O duvar çıkmasaydı.
Vursaydın ona bir tane.
Al işte kazandı.
Yok daha kazanmadım, daha var. Hadi. Şey gibi bölüm. Plinko Panik demiş. Bu hangisiydi senin Plinko Panik?
Ben bilmiyorum.
Allah Allah. Ha, şu bizim oyun. Ben vurayım bunları, hadi sen balonları topla daha önce yaptığımız gibi.
Ya bana niye vuruyorsun Allah'ım?
Git o köşedekileri topla çabuk. Bunlardan önce git.
Yaşasın bin olacağım, bin olacağım. Ya baba toplama toplama lütfen.
Geç topla onları.
Her yerden balonlar düşüyor. Ya. Birisi benden önde mi şu anda?
Kimsenin de değil, sen birinci oluyorsun. Git topla hadi, 1000 yap. Aferin lan sana, 1000 point çak.
Ha, ben de hep 1000 point alamıyorum.
Tabi ben adamları döversem sen alırsın tabi, adamlara bir şey aldırmazsam.
Kazanan.
Selim son oyun. Kim kazanır?
Lütfen buna hile yap bak. Hiç hile yapmadım.
Hot Holders diyor. Neymiş Hot Holders? Jump over the spinning spikes diyor.
Lütfen baba hile yap ya. Lütfen hiç yapmadan.
Nasıl hile yapayım? Hile yok. Neyse o.
Lütfen.
Bakalım bakalım. Aa, bu oyun mu?
Ben de çok iyiyim.
Hadi öleyim senin için.
Şu gerizekalı mavi de ölse çok güzel olur.
Dikkat et. Hızlı hızlı zıpla. Hızlı hızlı zıpla. Yoksa kaybedeceksin. Sen oyunu birinci olarak bitirdin herhalde. Ve Selim birinci olacak bak şimdi. Selim birinci. Winner is the Selim yazıyor.
Bir kere daha oynayalım bak.
Hayır oğlum, şimdi bugün burada.
Tamam, o zaman bir de parkur oynayalım. Çünkü onu oynamadık.
Onu sonra oynarız. Şimdi iftara gideceğiz. Tamam mı oğlum?
Tamam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sizleri çok çok seviyoruz. Bir sağda bir solda iki tane videomuz var. Onları lütfen izleyin. Sizleri çok çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, hepiniz sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Parti Panik videosuyla bitirdik bugünü de. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Evet. Bay bay.